Evet sevgili YouTube, merhabalar. Bugün Burak Hoca ile birlikteyiz. ikiye iki kompetitif takılıyoruz.
Merhaba.
Başlamadan kanala bu golün şerefine abone olmayı, videoyu beğenmeyi lütfen unutmayınız.
Buyurun.
Yorumda yaparsanız çok seviniriz.
Fes başıma, fes başıma.
Yoruma bir nokta koyuverin ya sadece. Budur yani. Yapacağınız klavyeyi bir tuşa basacaksınız, bir de enter'e basacaksınız. Bitti gitti. Bitti gitti ya.
Çok mu zor ya?
Çok mu zor ya? Nereye? Al yedik.
Ay. Vallahi izledim. Çok güzel attı. Dedim izleyeyim. Hani şu frikik kullanırlar da kaleci böyle bakar yani.
Ee,
O oldu.
bastım. Akif Hoca geldi. Ama çok geç geldi.
Haken Akif.
İyi akşamlar beyler.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ne yapıyorsunuz ya?
İyi be ya. Gökhan Hoca buradaydı.
Biz de...
Efsane Milan kadrosu yaptık. Inter kadrosu yaptık. Allah.
<laughs> Allah!
Aa, Volkan, Volkan, Volkan.
Güzel saçmaladım.
O zaman şimdi benim
Ay, ben adam çıkardı zannettim ya. Lan ne oluyor Volkan?
Orta yapayım dedim. <laughs> Sana da bir tane vurayım dediydim.
Lan ne oluyor?
Ay. Amanin.
Akif Hoca indi mi Back four Blood?
İndi indi.
Okay. Tamam.
Burada manyak bir internetim var ya. Bildiğin gibi değil. yüz megabit indi o zaman.
Vallahi mı? Maçtan sonra gireriz.
Öyle mi? Bunu oynamayalım mı? Çıkalım. Ben hiç oynamadım ha onu. İndirdim sadece.
Tamam ya, bir şey yok, zombi vuruyor.
Olmadı yar.
Sıcak.
Ya.
Gol gol.
Neyse hadi.
<laughs> Bu sefer gol. <laughs> Totomdan ittirivermişim azıcık.
Seni birazcık teşvik etmişim arkandan.
Böyle teşviklere açık değiliz yalnız.
Bastım.
Sayın Rainbow Icon.
Ana girmedi.
Siz oynayın, ben bir duş alıp geleyim.
Ee, biz de yemeğe gideceğiz şimdi.
Öyle mi?
Maçtan sonra girelim.
Yani maç derken ne maç?
Yani yirmi bir kırk beşte Galatasaray maçı var.
on iki.
Oo, o zaman tamam ya. Okey.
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 Hadi görüşürüz.
Haydi bay.
Geliyor Sarko, eyvah.
Lan yeter yeter.
Aha gol. Yeter, yeter Serdar. Allah. Ne oldu? Vuramadın. Ne oldu? Ne oldu?
Aldı sürdü gidiyor. Gidiyor. Baktı. Lan kaleci yokmuş ya lan. Ben niye, ben niye çalım atmaya çalışıyorum?
Yo, ben burada tuttuydum onu. <laughs> Kendi kendine çalım atan adam.
<laughs> Sabri.
Bizim kalenin orada bir vurdum ona. Sersemledi. Dönemedi geriye. Bastım. <laughs> Vuramadım. Orta geliyor.
Kol gitti. Allah. Ben de. Lan ne oluyor?
Vuruyorum. Golü atıyorum.
Arkadaşım bak.
Gol bozuk ama yine kazanıyoruz yeğenim. Burak Hoca orada kale direğini kerkinirken ben golümü atıyorum. Git bas bakalım, basabileceğim mi?
Hacı arada gidiyor, birdenbire gidiyor ya.
Enteresan. Yine eski kolla mı oynuyorsun? PlayStation koluna geçtin mi?
Eski ko- yok, eski kolları sattım. Bak gene gitti.
Dünkü kolla mı oynuyorsun?
Aha.
Eski kol dediğim o işte ya. Ben PlayStation koluna geçecektim.
Hacı ben basıyorum yarım saat sonra dönüyor ya. Ben anlamıyorum ya.
Oy balınızı yiyeyim.
PlayStation kollarını sattım.
Sattın mı? Ha. Allah'ım ya Rabbim ya. <laughs>
Volkan Reis acımıyor. Ya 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 ya. Kakke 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 kakke.
Kaki koko.
Onu YouTube'a çektik mi ya? Çekmedik değil mi?
Çekmedik ya. Çektik mi? Yok, çekmedim. Ben bugün başladım çekmeye.
Kakke kakke.
Wii. Wii.
Açtım.
Güzel açtın ama adam hak etti.
Buna vuramayız. Geri dönelim. Buna vururuz. Ay senin şansına tükürem. Önüne düşüverdi. Hiç nosum yok. Koş koş, serbestsin. Boşsun, devam et.
Böyle bir döndüm, poz verdim gol olurken.
Ha, bakalım bakalım.
Ama nereye poz vermişim?
<laughs>
<laughs>
Şey, Sabri'nin vücut muhteşem vücut çalımı gibi olmuş.
Evet, bugün Sabri'yim ya.
<laughs> Şöyle bir...
Ama Sabri'nin bir golü var, unutamıyorum ya. Şu
Aa, top bana çarptı la.
Kayseri maçı mıydı? Kendi sahasından topu aldı da topun dibine girdi.
Dur, bir telefon çalıyor.
Birinin sağından attı, solundan geçti.
YouTube kapatıyorum ben burada. Siz abone olun hadi.